Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracım geçen sene Tekirdağ'da yatak sarmıştı. Bu oradaki ustaların tavsiyesi üzerine Tofaşçı Hakan Usta'ya geldim. Yeri Bostancı Sanayi'nin orada. Aracımla çok güzel bir şekilde ilgilendiler. Gerekli kontrolleri vesaire her şey yapıldı. Ee, biraz kilometre yaptıktan sonra tekrardan Sibop ayarına kontrole gelirsin demişlerdi. Bugün de oraya gel, buraya geldim tekrardan. E, tekrar her şeyine ilgilendiler. Gerek kontrolleri yapıldı. Buradan da sonra da Tekirdağ'a çıkacağım. Numaralarını da şu şekilde göstereyim. Her türlü konuda yardımcı olurlar. E, çaylar eksik olmaz. E, fiyat konusunda yardımcı olurlar. Ustalar eski servisten çıkma. O yüzden her türlü konuda size yardımcı olurlar. Aracım doksan iki Şahin'dir. E, gerekli kontroller her şey yapıldı. Sibop ayarı yapıldı. Yağ bakımı yapıldı. E, her şeyini eksiksiz bir şekilde yaptılar. Ustalık belgeleri de şu şekilde göstereyim. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. E, her türlü konuda yardımcı olurlar. Tofaşçı Hakan Usta, Bostancı Sanayi'de e, kime sorsanız tanır. Şöyle numaralarını da size göstereyim. Tofaşçı Hakan Usta. Hayırlı günler dilerim.